Merhaba değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisiniz. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Kar yağdı, eridi değerli takipçilerim. Tabii yüksek tepelerde biraz daha var. Ee, kar sonrası bahçelerimiz perişan oldu. Kıvırcıklığım alt yaprakları çürüdü. Bugün bahçeme indim. Kıvırcıklarımı temizleyeceğim. Siz değerli takipçilerimle de paylaşacağım. Bismillah diyelim, başlayalım. Şöyle görüldüğü gibi şöyle bak alt yapraklar. Bunlar şimdi temizlemesek kıvırcıklarımıza yazık olur. İçleri güzel. İçleri sağlıklı. Önce temizleyeceğim. Daha sonra diplerini dolduracağım. Biraz ezildi tabii. Kökleri meydana çıktı. Şöyle. İçerileri güzel. Bak şimdi şöyle güzel içerileri. Niye yazık olsun kıvırcıklarımıza, temizleyelim. Önümüz Ramazan. Salata yapar yeriz. Değerli takipçilerim, bahçe organik bahçemizden mis gibi. Şöyle alt yapraklarını bile koparırken kokusu mis gibi. Şimdi bak böyle kar bunları yatırdı. Şimdi böyle alt yapraklarını aldın mı gerisini de diplerini doldururuz. Şöyle bahçeye dikmekle olmuyor. Dik, diktin mi dik bırak olmuyor. İlla ki diplerine ineceksin, diplerini temizleyeceksin şöyle. Geriye doğru gideyim. Bahçesi olanlar biliyor bahçenin eziyetini. Bahçeden sebze meyve koparmak zevkli ama eziyeti de var. Sürekli dibine duracaksın, temizleyeceksin. Bak şimdi temizlediğim yer ne kadar güzel oldu.
Çok aşırı kar yağmadı. Öyle mağdur olmadık ama buz etti değerli takipçilerim. E, buz edince de sebzeler kendinden geçti. Şuraya baksana. Bunlar bile süt gibi. Bunlar dedim temizleyeyim. Hem de bir video çekmiş olurum siz değerli takipçilerime. Ee, abla video daha çok sık video çek at diyorsunuz bana. Bazı takipçilerim. Aslında her gün çekerim. Yani içerik üretirim, çekerim. Ama bu sıralar YouTube'a kırgınım. YouTube izlenmelerimizi geri alıyor değerli takipçilerim. Şöyle çökeceğim. YouTube izlenmelerimizi geri alıyor değerli takipçilerim. Onun için biraz böyle moralim bozuluyor. Şimdi e, kanalımız eşimin adına olduğu için eşim mesela YouTube stüdyoya girdiği zaman oradan görüyor. Ben kendi kanalımıza aboneyim. E, bize hemen yansımıyor izleyenler ama kanal sahibine hemen yansıyor izlenmeler. Mesela örnek veriyorum, diyelim ki iki bin izlendin, e, bin, binini geri alıyor veya bin izlendin beş yüze düşürüyor. Bunu neden yapıyor anlamış değilim. E, karşına da bir muhatap yok. Ama gel gelelim YouTube bize mesaj çekiyor. İzlenmeleriniz güzel, e, videolarınız beğeniliyor. E, bu şekilde devam edin diye mesaj gönderiyor bize ama e, gel gelelim izlenmelerimizi geri alıyor. E, izlenmeleri de geri alınca bu sefer benim modum düşüyor. Video çekme isteğim kalkıyor yani. Ama gene de pes etmeyeceğim dediğim gibi. Elimden geldiği kadar çekmeye devam edeceğim. Siz değerli takipçilerimizin sayesinde tabii. Ben her zaman diyorum, önceki videolarımda da söyledim. Her zaman söylüyorum. Sizler varsanız e, YouTuber'lar var yani. İzlenmezse kimse bu işi yapmaz.
Tabii saygılı, seviyeli. Saygı çerçevesinde. Video yapmak önemli. Öyle saçma sapan videolar çekip atarsam, belki öyle saçma sapan videolar daha çok izleniyor gerçekten. Yani bazı insanların da ne istediğini anlamıyorsun. Bunu alayım, bu buz vurduğunu. Sen ne kadar güzel video yaparsan yap, ne kadar kaliteli, ne kadar saygılı video yaparsan yap, ee, insanlarımız bazı kesim diyeyim yani, genellemeyeyim, bazı kesim nerede bir entrika var, nerede bir yalan dolan var, onları izleyip göğe çıkartıyorlar. Ama bizim gibi böyle aile kanallarını, şunları da ucuna alayım ki gerisi canlansın. Yani ailesine destek olmak isteyen böyle aile kanallarını tercih etmiyor kimisi. Şöyle güzel oluyor da gerisi. Bak temizlendikçe. Bugün hava biraz kırık, öyle fazla soğuk yok. Hava güzel yani. Şimdi bunları temizleyeceğim. Daha sonra diplerini kazmayla dolduracağım. Bak onlar ne kadar güzel olacak. Çünkü bunlar bu şekilde çürür. Olmaz yani. Zaten çürüdü çoğu bak. Tanesi elli lira, kırk lira, elli lira. Bahçende varken kıymetini bilmek lazım. Böyle temizledim çoğunu zaten. Bak şimdi öyle yatırdı ki bak kökleri dışarı çıktı. Bunlar şimdi kazmayla dolduracağım. Şimdi değerli takipçiler, diplerini bir doldurayım. Kökleri böyle dışarıya çıktı. Şöyle diplerini de bir dolduralım.
Güzel oldu ama. Gerçekten güzel oldu. Böyle diplerini doldurmasak olmaz. Öyle. Şöyle. Ne diyeyim? Heh. Evet değerli takipçiler. Bahçemi, marul bahçemi tamamladım. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Şimdi bu havalar güzel giderse güzel yapraklanacak, tazelenecek. İnşallah Allah nasip ederse marul yiyeceğiz. Değerli takipçilerim, eve çıkmadan da birkaç tane turp almak istiyorum. Şöyle dibini baktım. Bu sene bunlar çok güzel olmadı. Geçen sene çok güzel olmuştu. Her sene bir olmuyor demek ki. Şimdi başka bakayım. Şöyle diplerine bakıyorum. Olanları var mı? Şunu da alayım. Evet. Yaprağı çok güzel. Yaprak istediğin kadar. Şu var mı? Şunun dibi. Şunu da alayım. Salata yapar yeriz. Şurada da birkaç tane var. Onları da alayım. Şurada bir tane daha alayım. En minnak. Olsun, bunlar o kadar lezzetli oluyor ki. Şöyle şurada vardı bir tane daha, gözüme çarpmıştı. Bakayım şöyle.
Heh, şunu da alayım. Evet. Şurada var mı? Evet değerli takipçilerim, turplarımızdan da aldık. Şöyle. Yapraklarını şöyle alayım da şuraya atayım. Biz yapraklarını kullanmıyorum ben. Yapraklarından ne olur onu da bilmiyorum. Turplarımızı da aldık. Şimdi şurada bunları salata yapar yeriz. Veren Rabbime şükürler olsun. Azdan az, çoktan çok. Şimdi şurada yengemin limonunu kar kırmıştı. Onu bir keseyim alayım. Ondan sonra vedalaşırız sizlerle. Önceki karda bir tepesi, iki tepesi kırılmıştı. Önceki kar yağdı, iki tepesi kırıldı. Bak burada iki tepede. İki tepede burada. Şimdi bir tepesi kırıldı. Çok kar yağmadı ama bayağı bir meyvelerimize zarar oldu. Baksana. Çok da çiçek vardı onun. Odunlarını sonra alırız. Şimdi yeniden sürgün çekecek bu daldan. Bu dalı kestik. Şu alttan da iki tepesi kırılmıştı. Yapacak bir şey yok. Kalanı yeter. Biraz da başka kesilecek. Evet. Limonumuzun kırılan dalını da kestik. Turplarımızı da aldık. Bahçemizi de temizledik. Sizlerle vedalaşalım değerli takipçilerimiz. İnşallah severek, beğenerek videolarımızı izlersiniz. İzledikten sonra da yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Ee, abone olmak ücretli değil. Yorum yapma, şey beğeniye basmak da ücretli değil değerli, değerli takipçilerim. Rica ediyorum sizlerden şöyle beğeniye basın. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.